Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Arçelik Klima'da 5.5 hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Oda sensörü ve tabii ki defrost sensöründe kısa devre problemi anlamına gelmektedir. Klimanız kısa devreden geçiyor sensörleri demektir. Kısa devre problemi yaşadığınızda, yani bu hatadan kesin olarak emin olmak için, yani kısa devre sorunu kesin olarak varlığından emin olmak için klimanızı kapatıp yeniden açın, yine aynı hata kodunu alıyorsanız kısa devre sorunu artık kesin olarak kanaat getirmişiz demektir. Klimada bu hatayı sürekli verdiği takdirde, yani bu hatayla sürekli çalıştırmak istediğiniz takdirde klimanıza daha büyük zararlar verebilirsiniz. Vakit kaybetmeden Arçelik yetkili servislerinden konuyla alakalı olarak yardım talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.